Break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption never.
Dostlarım selam. Bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok zevkli bir maç izleteceğiz. Dostlarım maça geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Artık Nimo TV'de yayınlarımız var. Nimo TV uygulamasını indirip ya da bilgisayardan tarayıcıdan girip Nimo TV EmreCPR yazınca direktmen ben çıkıyorum dostlarım. Ersan da editörümüz de burada ekrana koyar. Siz de oradan bakarsınız. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye. Ya tövbe estağfurullah, sana kalbime söz. Umut oğlum ben evliyim ha. Sen başka kapıya git Umut.
Emre abi bir tane daha geliyor. Bunu da kes.
Gelsin.
O gitti nereye indi?
Bir tane daha geldi.
Bunların bu kadar gelmesi anormal ama ha. O ses kimden çıktı lan? Aa adam sağda sağda sağda. Taşta.
Yedi benden biraz.
Benden deydi.
Eve girdi. Hop hop hop. Erkan gel, Erkan gel.
Kim bayıldı?
Gel gel gel. Karşımız dolu.
Sis atayım mı abi size?
Yok yok.
Toki'de de vardı.
Atma.
Adam hiç siktirmiyor lan.
Adam hiç sektirmeden baydı Erkan'ı. Erkan yelek kaç?
Bir abi. Kulesi at.
Nereden sıktı harbiden?
Geliyor.
Senin yelek kaç Emre abi?
2. Erkan yat yat.
Ha bunlar bayıyorlar herhalde abi.
Erkan çıkma.
2.
Çıkma.
Burada.
Geliyor. Al abi.
Ya ben aldım ben aldım.
Molotov geldi.
Ya benim yeleği kim çaldı?
Senin yelek orada ya.
Şurayı sildim ben. Ev baygın.
Erkan gelsene benimle.
Evde bir kişi baygın. Evde bir kişi baygın. Mavi evde. Sağ mavi evde baygın.
Canım bir.
Hadi be.
Soldan geliyor. Soldan açılıyor.
Geliyorlar. Buraya gel.
Baydım bir.
Alır.
Solda bir var bir kişi.
Geliyor.
Ha, gördüm.
Duvarda abi.
Diğer duvar. Emre abi sana doğru oynuyor. Şuraya.
Aynen. Oyna.
Baydım.
Şu evde var. Mavi mavi mavi.
Ya ben şundan 5 56 alacağım. 5 56 mı?
Oo tamam, çektim çektim çektim. Aslında ses var. Dikkat et, ses var. Burada birkaç kişi daha olacaktı. Nerede onlar? Eve bir geçti.
Watch out!
Gerçek mi?
Net gidiyor.
Gerçek gerçek.
Hı. M4 var mı?
Bak önümüzde.
Hangi evde Emre abi? Bir info.
Şurada şurada.
Watch out!
Tamam.
Dikkat edin. Tek de ama arkadaşları olabilir. Baran gösterme çok. Bir tane de solda var. Sol evde bir var. Bak. Burada bir var.
Watch out!
Bir tane de burada var.
Marked a location.
Aşağıya atladı. Oyna oyna, ileri oyna, ileri oyna. Kaçacaklar, kaçacaklar. Kaçırma bunları. Yolda. Yola çıkacak.
McLaren'a binecek.
McLaren'a bindirmeyiz.
Dur abi.
Bekle. Yavaş oyna burada. Buradan zaten fazla gidemezler.
Aşağı atladı abi şurada.
Watch out!
Tamam.
Bu arada kafasını gördüm.
Erkan dikkat et. İki kişiler.
Şurada.
Watch out!
Bomba atarlarsa direkt çekerler. Helal. Helal.
Aa, evet abi.
Tek kaldı.
Lan.
Bitirmesin, bitirmesin, bitirmesin.
Aldım.
Helal.
Helal. Oyna, bir tanesi baygın.
Nerede abi?
Hop geri gel, geri gel, geri gel.
Lan yere yatmış burada ya. Bitirmeye oynuyor. Ya.
Bayıldı abi o.
Arka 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 arka.
Bay. Kilim geldi, kilim geldi.
Tamam, kilin geldiği için.
Bunlar sağlam sağlam.
Evlerden sıkıyorlar. Abi şu adamın lootuna bakmamız lazım bizim ya.
Abi sakın deneme o çatıya.
İşte o çatıya ama.
Nereden
Lan oğlum şurada.
Arkada oynayacak. Arkada AVM var.
Aa, bunda da AVM var oğlum. Groza var bunda. Ya bir o yukarıdan MK ile vurdu.
Ya ben dedim ya.
Gel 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 gel. Alırsın alırsın. İçeri içeri içeri, burası değil. Yukarıdan MK ile vurdu. Aşağısı sıkmasaydı iyiydi. Bug'a girdi büyük ihtimalle. Bize bug'a. Arslan oradan mermileri alabiliyor musun? AVM mermisi.
Benim mi abi?
Erkan dene bakalım. Erkan ne geliyorsa bas.
Ben çıkamadım. Bomba mı?
En yukarıyı. Bana başka bir yerden Pul da var. Pul diyorum ya. Pochinki var. Pochinki de sıkıyor.
AVM elim gitmiyor.
Al al mermileri al.
Yer yok.
6x varsa çok güzel olur. AVM'yi aldım ben. AVM bende. 6x falan varsa da alırsanız gençler.
Aldın mı sen AVM'yi?
Arslan'da herhalde. Bak sol geldi.
Abi o 6 tane aldım.
Sol yukarı geldi. Sol yukarı geldi.
Alamadım.
Eve girin. 6 tane mi var mı? Aha, 6x var.
Abi 15 tane daha var da alamadım.
Erkan. Karayı baydım alabilir misin?
Nerede abi yukarı?
Burada bir baydım.
Watch out!
Erkan yukarı şimdi çıksana. Arslan. Yukarı çıksana direkt ben. Ben oraya bakıyorum. Yukarı çık, AVM mermisini al. Şurada bir baygın var.
Watch out!
Öne bu evi mi alsak?
Marked a location.
Hangisini? Tamam onu oynayalım.
Bu benim şu an yerim. Buradan iyi görünüyor çünkü orası.
Aa, onu sislediler.
Sistem işler full.
Hop yat aşağıya.
Abi.
Tuğba'cığım kusura bakma.
Adam önümde düştü.
Sen de yat aşağıya. Arslan senin nick. Ya kardeşim bak bir dur.
Abi.
Burada iki baygın var.
Emre abi.
Watch out! Watch out!
Sen vurdun ya onları.
Aha.
Ana bacı muhabbeti yapıyor karaktersiz.
Yukarıda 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 Arslan. Arslan. Şuradaydı. Arslan mermileri aldın mı sen?
Watch out!
Nerede lan mermi?
Karaktersize bak ya.
Erkan sen o evde teksin, arkan da var.
Marked a location.
Oradan biri koşuyor abi.
Benim leşler gelmedi ha. Aa oğlum benim leşi çekti. Yo baymış adamı. Arslan adamsın. Kardeşim kusura bakma. Tamam leşim geldi.
Watch out!
Aa bu ağaçta, bu ağaçta, bu ağaçta. Buraya gelmiş.
Watch out!
Arslan yapma. Aha helal, darla darla darla. Gir Arslan içeri.
Baygın abi ora.
Orada iki baygın mı var, tek mi var?
O ikincisi çok yedi.
Tamam bekle sen Tamam sen kendine dikkat et orada.
Bayılmadı da abi, ikincisi çok yedi.
Dedi.
Abi sende kit var mı?
Kasları kırık onların. Çok vurdum kaslarını.
Ya bak. 7-1. Erkan şurada.
Watch out!
Bir saatten beri konuşmanın mic kapalıymış. Karşı satıyor.
Erkan bak şu taşta sana oynuyorlar.
Watch out!
Gel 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 gel. Abi nasıl ya?
Abi arkası satmış bize oynuyor.
Helal sana Erkan. Erkan çok güzel. İkisini de aldın değil mi onun? Güzel. Aa, önümüzdeki ağaçta bakıyor hala, bekle.
Bir tanesini aldım abi buradan.
Baygın. Burası baygın.
Watch out!
Canı bir. Abi canı bir Emre
Arslan yapma.
Watch out!
bir. Şurada yılan yapıyor.
Watch out!
Abi yılan yapıyor. Yılan yapıyor.
Watch out!
Annesi.
Bura kaldı.
Helal.
Buradan biri baygın abi. Aa kaldırmış herhalde.
Sürünüyordu lan galiba.
Burada burada.
Erkan bekle. Yakıyorum.
Evet. İkiler.
Erkan kit bas. Bombalayacağım orayı şimdi, yakacağım komple.
Aha bayıldı alevlere.
Bir oynadı.
Yat aşağıya kardeşim. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam Nimo TV adresini takip etmeyi unutma. Yayınlarımız oradan devam ediyor. Her akşam 8.30'da başlıyoruz. Gece 3, 4, 5 oyunun gidişatına göre bitiriyoruz yayınlarımızı. Bilgin olsun. Bu arada kankam videoyu beğendiysen de lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.